Ailemden gizli gittiğim tatilde başıma gelenleri anlatıyorum. Bölüm üç. Ya Demir bize inmeyin arabadan diyor ama nasıl inmeyelim? Bildiğimiz çocuğu tuttu havaya kaldırıyor adam. İndim arabadan, adamı tutmaya, sakinleştirmeye çalışıyorum. Birileri yardım etsin diye bağırıyorum ama kimse yardım etmiyor. Yapacak bir şey kalmayınca ben artık polisi aradım. Benim polisi aradığımı gören arkadaşları da adamı en sonunda tuttular. Hayır bir de işin komik kısmı ben nerede olduğumuzu bilmediğim için aynı anda böyle arkadaşlarıma ve oradaki adamlara sormaya çalışıyorum. Burası neresi, şu an polis çağırıyorum diye. Tabii polisin gelmesi, tutanak tutması falan filan derken bizim tüm günümüz güme gitti. Ve eğer annemin haberi olmuş olsaydı bu tatilden başıma bunların gelmeyeceğine o kadar eminim ki şu an. Ve ben o günün korkusuyla annemi aradım, her şeyi anlattım. Çünkü gerçekten biraz daha annemden gizli kalmaya devam edersem başıma gelecek her şeyden çok endişelendim. İşin kötü kısmı oraya uğruna gittiğimiz çocuğun da bu süre zarfında aslında sevgilisi olduğunu öğrendik. Yani aslında ben bu tatilden şunu öğrendim. Bazen başımıza gelen kötü şeylerin sadece kötü şeyler olmadığını, aynı zamanda bize ders veren şeyler olduğunu. Lütfen sadece eğlenceli vakitler geçirmek için ailenize yalan söyleyerek şehir değiştirmeyin. Aslında annem bana muhakkak bir ceza verirdi ama başıma gelenlerin yeterince ceza olduğuna inandığı için bir ceza vermedi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öptüm. Bay bay.